Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim bize geldi, o yüzden biraz şey yapacak. Sizlerle birlikte kuzenimin Roblox oynamasına bakacağız sanırım.
Wednesday. Ay dur.
Tabii ki de buna bakmayacağız arkadaşlar. Başka bir vlog. Kuzenimle nasıl saçma şeyler yapıyoruz.
Aslında ben YouTube videosu çekmiyorum. Bir kere çektim ama çünkü ben bir YouTube videosu atmak istiyorum. YouTube diyor ki emin misiniz? Ee, şifrenize girin. Ben unuttum şifreyi. Ama attım bir tane.
Güzel.
Bak şimdi sana çok güzel bir sürpriz göstereceğim. Sen hiç Brookhaven'da koltuk eline alabiliyor musun?
Evet.
Alabiliyor musun eline taşıyorsan?
Evet.
Daldın mı sen hiç Brookhaven'a?
Evet.
Benimle beraber.
Yo.
Aa olmadı, yaptıramadım.
Neyse artık.
Andırıcı ben, andırıcı ben. Bunu.
Bunu biliyordum lan zaten.
Nereden biliyordun yalancı?
<laughs> YouTube videosunda gördüm tabii.
Benim videomda değil mi?
Yo.
Ben çekmiştim o videoyu.
Lan oğlum.
Bana da böyle, bu çok güzel.
Ben nereden nereden bileyim lan, babam aldı işte.
Bana da Allah belanı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar vurmuyorum bu arada, baksın ses gelmiyor.
Ana ben öldüm. Efsane cenazemi taşıyorlar.
Esale.
Bakın. Ana beni bir yere getirdi.
Tamam.
Gözükmüyor ama.
Ya oğlum bu aa Roblox videosu değil ya.
Robot mu? <laughs> Annemin gibi konuştu.
Roblox.
Ana beni getirdiler Wednesday olarak zor. Kuzen şuraya Wednesday yazacağım.
Arkadaşlar.
Gel bir. Wednesday. Arkadaşlar nasılsınız? Tamam iyiyim. Ben siz iyiyseniz ben bok gibiyim. Ee, bu yine bu okuldan kaçtı. Beni kim arıyor? Anam mı?
Anam.
Anam. Anam. Ya videoyu al başka yere git, anamla konuş. Alo. Alo. İnterneti internet sayfası yazıyor. Alo. Ne? Suratıma kapattı.
<laughs> Söyle kameraya söyle.
Arkadaşlar annem suratıma kapattı.
Kalbim kırıldı. Arkadaşlar lütfen beni takip edin ya. otuz üç abonem var ya.
Göz yaşım pıt.
TikTok.
Benim on, on altı var lan, beni de takip edin ya.
Asiktir git ya. Bak TikTok'ta şu kadar var.
Kuzen benim kanalımda reklam yapma.
Kader. Bana biliyor musun ne yazmış?
Ben senin kanalın.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, TikTok'unuz varsa Kader Aneta iki hesabını takip edin.
Bu arada kaç var?
yüz elli altı var arkadaşlar, takip edin. Benim ben de arkadaşlar gösterme.
Bir de YouTube'da göstereyim abi.
Sen de benim sen ben de senin videonda göstereceğim, tamam mı?
Okey göster.
Tamam.
Problem değil aşkım.
Aşkım.
Ne var değmem seni.
Döverim seni ha.
Bakın ay dur. Duramadım. An an bekliyorum.
Ama nasıl?
Salak mısın? Bekliyorum telefonumu.
Çok bir tane düzelir.
Ama telefonu kırdım.
Daha vurmadın oğlum ya.
Ama kırdım arkadaşlar, şurası çatladı.
Kamerada gözükmüyor lan mal. <laughs>
Telefonum nerede? Şurası çatladı. Nerede lan? Şura çatladı. Belamı.
Abi çok karanlık lan.
Işığını aç. Hesabımı gizliye niye aldım ben? Zor, benim zor. Ay telefonumu yedim.
Bence böyle daha güzel olur.
Aa kuzen telefonuma bir şey oldu. Kanalımız yok diyor.
Siktir lan. Gizli moda moda açtınız yazıyor orada.
Yok açmadım. Dur dur. Ya internetim çok zayıf sizde.
Bekle lan.
<gasps> Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Mari? Kader. <laughs>
Denizlerdeyim yazıyorum ben.
Sen de mi gece modunu aldın lan? Arkadaşlar.
Ben gece moduna aşıkım. <laughs>
Benim telefonum iki yıldır gece modunda.
Benim dört yıldır.
Oğlum ben sana öğrettim lan. Gözünü seveyim, yalan söyle.
Salak mısın ben?
Söyleme yalan.
Allah'ım. Ya ben te...
O neydi lan? Böyle yaptım bak. Böyle yaptım.
Aha arkadaşlar.
Vallahi bu çok yalancı.
Aa ben şu kadar takipçi isterim ha.
bin sekiz yüz otuz altı. Bir dakika, Ceren Yıldız mı gerçekten bu?
Arkadaş. Hayır lan, onun fanları aptal.
He. Fanlarına bak ya. <laughs> Ne adamın ne var fan.
Benimkisi şöyle. Bütün gece bir kızla yazıştı.
Şu anda
Şu anda bulacağım onu, bekleyin size göstereceğim yazışmaları.
adın ne? Adım Ceren Yıldız.
Adım Elif var. Se Selma.
Kuzen erkek olsan Ceren...
Selma yazıyor, Selma.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Erkek olsan Ceren Yıldız'la evlenir misin?
Evet. Bunu herkes biliyor tabii ki de, evet.
<laughs> Arkadaşlar bu Ceren Yıldız hayranı. Ama erkek olsaydın Ceren Yıldız fanı olmayacaktım benden söylemesi.
Yo olacaktım, aşık olacaktım ona. Odamın her yerinde onun posteri de olur olacaktı. Ve onunla evlenecektik.
Bu kız almam.
Sen daha şapkanı çıkarmıyorsun.
Ne var oğlum dağılmış ya şerefsiz be.
Ha Yüksel dedi ki Deniz okuldan atılacak.
Yalan söylediğini herkes biliyor arkadaşlar.
Deniz bir milyon.
Ve Almanca konuşma, bu Türk kanalı.
Ayol, es fick dich deine Mund. <laughs> İnşallah Alman kişisi izlemez.
Bist du Deutsch, dann ich will. Okay?
Bist du Deutsch? Ne, ich fick dich deine Mund. Mund arkadaşlar ağzın. Ağız demek.
Was ist denn Mutter? <laughs>
Muta anan. Ana yani. Muta. Sag deine Mutter. <laughs> Söyle senin anana. Ananız.
Sakın İngilizce küfür etme çünkü İngilizce dünya türü. Yani dili.
Fuck you.
Shut the fuck.
Orada o sesi duydun mu?
Yatak sallanıyor lan.
Hayır hayır.
<laughs> What the? Arkadaşlar üst komşular garip bir şey yapıyor.
Özel hareketimi çekiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kamerayı kameraları döndüreceğim arkadaşlar. Onun
Arkadaşlar özel hareketimi çekeyim Deniz'e. Bakın bu şey değil ya. Bir, bir dur bir dur dur.
Dur oğlum kamera.
Ark beni çek. Beni çek.
Alsın ki.
Deniz'e özel hareketimi yapacağım. <laughs> Okulda bunu yaptım. Ağlamaya başladı.
<laughs> Yalan söylüyor valla.
Aleyna da yanımdaydı. Git Aleyna'ya sor. Aleyna'yı arıyorum, bekleyin.
Aleyna'nın sende numarası yok kuzen.
Dok yarın verecek.
Bir şey diyeyim mi? Bu, bu kız çok yalancı.
<laughs> Hayır bak arkadaşlar Aleyna ile biz anlaştık.
Ver lan.
Ben sana küstüm demeyecektim.
Öyle değil bak böyle ya. Döndüreceksin.
Böyle, aa bak şimdi ne yapacaktım. Ben Aleyna dedim yarın telefonu alacağım yani Tuta'nın. Biz tu öğretmen anlamasın diye Tuta diyoruz. Neyse.
Turt.
Tuta'mızı alacağız Aleyna. <laughs> Neyse o da bana telefon ben vereceğim daha doğrusu. Ve bütün gün yazacağız. Aleyna aşkım ne yapıyor falan. Amira beni rahat bırakmaz. Sürekli Anita, Anita.
Sıç. Aa! Gelme.
Nereye attın onu?
Lan videoyu mu durduracaktın sen?
Hayır, fazla alacaktım.
Burası pauza mı?
Hayır, şuraya bastım bak şöyle.
Dikkat. <laughs>
Telefonum bozuk.
Oğlum sen basamadın lan. Neden basıyorsun ki ayrıca? Bak şöyle basılır. Hop açtım.
Sen beni ben sana küstüm. Videomu
Al tak şunu.
Bu ne lan? Yiğit'in kafası girer. <laughs> Erkeğe benzedin mi?
Yo.
Şimdi.
Erkeğin ta kendisisin.
Yemin et.
Şaka. Bak.
Mafya. Birisi ben şapka taktım tamam, bir kere senin şapkan takmıştım ya, hatırlıyor musun?
Ver lan. Tabii ki de.
Ee, bana birisi sen gittin yıldan ya bir arkadaşının yanına, ee, şapkanı ben de unuttum ama sen hatırlamıyorsun. Birisi bana top oynayalım mı dedi, sonra bir dön aa pardon pardon dedi. <laughs> Saçlarımı da bir de şöyle yaptım, şöyle topladım falan, şöyle tuttum onu geçirdim oradan. Sonra
Dolandırıcı bu ha.
dolandırıcıyım. Arkadaşlar benim ayıcığıma tecavüz etti. <laughs> Ha, pardon benim kardeşim etmişti.
Arkadaşlar. <laughs>
Şöyle aldı.
Arkadaşlar.
Bu Necmettin benim artık. Necmettin benim oldu.
Kuzen verir misin bir şey?
Hayır sen göster benim kucağımda. Arkadaş.
Datte bayo. Yeni anime izledim bak ben.
<laughs> Arkadaşlar Deniz e, sürekli beni dövüyor. Videolar kapandı mı? La piç niye böyle yapıyorsun diyor.
<laughs> Şaka yapıyor tabii ki de.
Yemin ederim.
Arkadaşlar kardeşinin o ayıcık oyuncağına böyle yaptığından bu şahit değil mi?
Evet. Karımı yaptı. <laughs>
Ne yaptı?
e, anlatamam. E, bam yersin.
Ben mi yerim? Evet ben yerim. O yüzden videoyu kapatmayayım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Yo izlemeyin, bok gibi video.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
<laughs> Kamera saldırdı.
Döverim seni ha.
Aa arkadaşlar bakın döverim dedi. Şimdi videoyu kapatıp beni döver.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Ya şunu bir çek şunu.
Kay Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sakın abone olmayın.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Bu size para verecek bir milyon.
Arkadaşlar
<laughs>
gözünüzü seveyim. Anne, Kader Aneta kanalına abone olmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayır hayır.
<laughs> Tamam şaka.
Deniz abone olmayın.
<laughs> Neyse arkadaşlar bay bay. Burada cinayet oluyor.